Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizler için NBA'in bu haftaki en iyi 5 oyuncusunu derledik. Emeklerimizin karşılığı olarak videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Oyun kurucu pozisyonunda Trae Young var. NBA'ye geldiği sezondan beri gözleri üzerinde tutmayı ve istikrarlı bir başarı göstermeyi başaran genç basketbolcu güzel oyunlarına bu haftada kaldığı yerden devam edip listedeki yerini aldı. Şutör guard pozisyonunda Trae Young ile aynı dönemde NBA'ye giren Avrupa basketbolunun geleceği ve bu senenin de en büyük MVP adaylarından biri olarak görülen Luka Doncic var. Sezona aslında biraz suskun başlayan Luka, özellikle bu hafta Miami Heat maçında yaptıkları ve Bam Adebayo ile resmen oyun oynadığı pozisyonla hem beğenileri hem de bu listeye girmeye hak kazandı. Kısa forvette Tobias Harris var. Philadelphia'da forma giyen 28 yaşındaki basketbolcu, Toronto ve Charlotte Hornets maçlarında sırasıyla yaptığı 26 ve 24 sayılık istatistiklerle bu hafta listemize giren oyuncu oldu. Uzun forvette de bizi bu aralar sıkça James Harden hakkında haberler duymaya alıştığımız Houston Rockets'tan Christian Wood karşıladı. Daha 25 yaşında olan genç yetenek John Wall'un da bu hafta oynamaya başlamasıyla beraber güzel bir performans ortaya koydu. Uzaktan isabet bulduğu şutları da onu kendi pozisyonu için değerli bir oyuncu yaparken kendisi de listemize giriş yapmış oldu. Ve geldik pivot pozisyonuna. Pivotta da yine Philadelphia'dan ve bilindik bir isim var. Joel Embiid. Zaten NBA'de en iyi 5 pivot arasında gösterilen Embiid bu hafta da aynı Tobias Harris gibi Toronto ve Hornets maçlarında yaptıklarıyla listemize giren son isim oldu.
Evet arkadaşlar, bu haftaki en iyi 5'in de sonuna geldik. Eğer siz de bize katılıyorsanız ya da bizden farklı düşünüyorsanız yorumlarda kendi en iyi 5'inizi belirtmeyi ve tabii ki videoyu beğendiyseniz like tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.